İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Rusya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne yeni mesaj, endişelerimiz dinlenirse Putin ve Biden görüşebilir. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile masaya oturma ihtimaline ilişkin yaptığı açıklamada, A B D'nin endişelerimizi dinleme talebi, Putin ve Biden'ın görüşmesini sağlayabilir, dedi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları öncesinde NATO'nun genişlemesinin durdurulması, Amerika Birleşik Devletleri ile karşılıklı olarak silah kontrolünün sağlanması gibi maddeler ile A B D'ye güvenlik garantileri adı altında öneriler sunan Rusya, istediği karşılığı alamamıştı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, geçtiğimiz yıl tartışma konusu olan önerilerle ilgili A B D'ye yeni bir mesaj gönderdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın görüşme ihtimalinin ancak A B D'nin kendi kaygılarına kulak vermesiyle gerçekleşebileceğini ifade eden Peskov, A B D'nin endişelerimizi dinleme talebi, yani aslında A B D'nin Aralık-Ocak ayları arasında bulunduğu duruma dönüp, Rusların sundukları hepimize uymayabilir ama belki de müzakere masasına oturmaya değer sorusunu sormasına bağlı. Hem Brüksel'e hem de Washington'a sunulan belge taslaklarını kastediyorum, dedi.